Bvlgari Legem Tygar. Bugün Bvlgari Legem Tygar parfümünü inceleyeceğiz. Bulgari'nin en çok bilinen parfümlerinden Nice standındaki. Şöyle bir havaya sıkarak başlayalım. Böyle bileğe de bir tane atalım. Ve hatta kağıda da şöyle bir atalım. Rahat şey yapabilmek için. Yani bu parfüm narenciyeli zencefilli bir parfüm olarak biliniyor. 2016 yılında yapıldı Jacques Chevalier Belletrud tarafından. Ve Bulgari'nin de en çok satan parfümlerinden bir tanesidir bu parfüm. Bu parfümde şeylerde ilk yani üst notalarında greyfurt diyor, orta notalarında zencefil, ambret diyor. Yani Fragrantica'da alt notalarında ambroksan, misk, vetiver ve patchouli diyor. Yani bir kere tamam, hani sulu ve tatlı bir narenciye havası var bu parfümde. Hani sulu ve böyle tatlı gelen bir narenciye havası alıyorum ben bunda. Hani evet, zencefilli bir hissiyat da alıyorum ve hatta ve hatta yani ben bununla hani narenciyeden çok yani birazcık daha böyle zencefilli tarafı alıyorum. Hani koku olarak daha böyle bana zencefilli geliyor koku. Bu koku da yani işte yani çok bilinen, aşırı derecede bilinen bir koku işte. Yani zaten en çok satanlarından bir tanesi bu. Çok konuşuluyor, çok şey yapılıyor ve hani biraz da böyle hani hem fresh hem performanslı bir koku olaraktan pazarlanan bir koku. Bulgari'nin daha pahalı serisi, Nice serisi olan seriden bu işte. Yani bunda işte ne var? Mesela işte bu designer markalarında da zaten genel olarak bu işte para olduğunu görüyorlar ve işte hani ulan biz de niş parfüm yapalım, pahalıya satalım, pazarlayalım, şöyle böyle giriyorlar bu işin içine. Onlar da kendilerince pahalı seriler üretiyorlar. Ha yani bu parfümde şöyle bir şey var. Biraz böyle öncü bir parfüm. Nasıl denir yani hani çok fazla parfüme arkasından yol verdi işte. Yani işte bu yapıldı 2016'da, sonra işte bu Vibrato'yu yaptılar. Sospiro Vibrato, Ex Nihilo Hedonist var benzettiklerinden. Ondan sonra işte klonlar var direkt. Sonrasında işte mesela neydi onun adı? Bir Mebizu Wondrous Flight diyor. Daha sonrasında işte Roja'nın Burlington'una benzetenler de var ki bence çok bir alakası yok. Ondan sonra işte ne bileyim her zamanki kloncu markamız, klon klon sürekli klon yapan bir marka Tiziana Terenzi, onun da bunun çok benzerini yaptığını söylüyorlar falan. Yani greyfurt ve zencefil birlikteliği fikrini çok güzel buluyorum ama yani bunun içindeki ya ondan sonra biraz bunu Limansit'e de benzetenler var. Bir de bunu söyleyelim. Yani bu şeydeki yani nasıl anlatayım? Yani bundaki greyfurt ve zencefil fikri çok güzel geliyor böyle hani tam böyle soğuk havalar için yani parfüm fresh bir parfüm ama böyle hani soğuk havalarda böyle hani insanın tüketmek isteyeceği şeyler. Ama işte yani ben bundaki greyfurt hissini çok gerçekçi bulmuyorum. Hatta ve hatta yani bu parfümü burun körlüğü de yapıyor ve bu parfüm Ambroxan şeysinden dolayı ve bu parfüm bana sentetik hissettiriyor. Yani hani böyle çok şey hissettirmiyor. Yani tamam bir hani greyfurt'a benzer bir narenciye yapmışlar etmişler ama yani hani ne bileyim buradaki greyfurt bana çok gerçekçi gelmiyor zaten. Yani greyfurt akor yaptık diyor. Ben buradaki greyfurt'u da açıkçası çok gerçekçi bulamıyorum yani. Daha böyle tatlı geliyor içindeki greyfurt ki bence yani greyfurt'ta böyle hani çok tatlılık olmaması lazım yani. Hani biraz böyle işin acı tarafına vurmaları lazım. Nasıl diyeyim yani ya biraz acı olacak ya biraz ekşi olacak ya işte ya böyle hani kabuğunu soyarken böyle tamamen bütüncül bir koku olacak kabuğunu soyarken yayılan ya da işte böyle yerken ağzınıza gelen ekşi tadı şey yapacak ya da böyle bir greyfurt suyu gibi olacak, hafiften bir ekşiliği olacak. Yani ben bunda ya bunlardan çok tatlılık alıyorum yani. O yüzden çok greyfurt yansıttığını da düşünmüyorum bu kokunun. Çok şey gelmiyor, gerçekçi gelemiyor bana. Bunun en çok benzetildiği parfüm nedir diye bakalım. Burada tamam. Burada da buna en çok zaten en çok benzettikleri parfüm Sospiro Vibrato. Vibrato da 2021 yılında çıkmış. 22'de yapılmış diyor hatta Fragrantica. Ben 21 diye biliyordum. Onda biraz üst notalarında çiçeksi notalardan bahsetmiş. Greyfurt, bergamot, yasemin, manolya. Orta notalarında zencefil, bitkisel notalar, pudralı notalar diyor. Alt notalarında da misk, sedir, amber falan filan gidiyor.
Ve bu iki parfüm gerçekten birbirine de çok benziyor genel olarak. Yani hani baya baya benziyor. Bildiğimiz hani klonunu yapmışlar gibi bir şey yani. Sanki başarısını gördükten sonra, bunu tuttuğunu gördükten sonra hadi biz de şöyle bir şey yapalım düşüncesiyle yapılmış bir koku. Ha şöyle bir şey var. Ben Vibrato'da zencefili çok daha da belirgin hissediyorum. Hani Greyfurt'a göre biraz farklılıklar hissediyorum. Yani orada bergamot diye belirtmişler. Tamam. Yani buradaki şeyin içinde de bergamot yazmasa da bence başka narenciyeler de var. Hani ortada bir karışım var ya. Hani böyle hani greyfurt diye belirtmişler. Tek bir greyfurt yazmışlar ama bu bence hani greyfurt gibi kokmuyor yani. Hani diğer greyfurt parfümlerini gördükten sonra bu onların yanında bence çok yani gerçekçilikten uzak kalıyor. Nasıl diyeyim? Mesela bir Terre d'Hermes o civri gerçekten çok güzel bir acı narenciye konsepti veriyor. Yani hani o parfümün kapağını kaldırıp şişesinden bir kokladığınız zaman böyle sanki greyfurt alıp da böyle hani soymaya başlamışsınız gibi biraz kabuğundan gelen koku, biraz kendisinden gelen koku, o acı havayı yansıtıyor ama yani bunu da ben yok yani zencefil de biraz alıyorum zencefilli bir hissiyat ama yani hani şöyle zencefil konusunda hani evet greyfurt ve zencefil ikisi de benim kokusunu çok sevdiğim şeyler. Bir yani greyfurtun kokusuna da bayılıyorum. Narenciyelerde zencefilin kokusunu da bayağı seviyorum bu hafif baharatlarda. Bunda mesela hani bence benim düşüncem hani zencefil düşünüyorsanız hani özellikle zencefil kokusunu seviyorsanız hani gidilebilecek en iyi kokulardan birisi zencefil olarak bence Louis Vuitton L'Immensité gene işte o Jacques Chevalier tarafından yapılmış Louis Vuitton L'Immensité. Onda direkt açılıştan itibaren böyle zencefil hissi geliyor ve zencefilin birazcık daha böyle keskinliğini, yoğunluğunu, sıcaklığını hissettiren bir koku. Onda biraz ambroksan falan da yazılmış işte. Ambroksan ve akuatik notalar da yazılmış. Ha o parfümü de yani ben bir 4-5 sefer denedim yani İstanbul'a yolum düşünce. Yani ne bileyim onda da çürük yumurta hissiyatından <laughs> şikayet ediyorlar. Ve bence o tamamen kalan notası ve ten kimyasıyla, ten pH'ıyla falan filan ilgili ve ben biraz o çürük yumurtamsı havayı alanlardanım yani. Ha kuruyunca birazcık daha böyle güzelleşiyor böyle. Tende değil de kıyafette ve kuruyunca daha iyi kokuyor gibi. Ve zencefili daha da baskın hissettiriyor bence hani. Ha bu parfüm mesela hani şöyle söyleyeyim. Greyfurt'u Yani bu şey zencefil notasını özellikle daha çok seviyorum. Yani daha şey bir zencefil hissetmek istiyorum. Gerçekçi bir zencefil hissetmek istiyorum diyorsanız bence Louis Vuitton L'Immensité gitmeniz daha mantıklı zaten. Yani fiyat olarak da bence bunlar daha yakınlar. Bir de onlar da galiba refill olayları falan filan var. İşte refiller var. Bittiği zaman bence Louis Vuitton L'Immensité buna göre daha iyi ve ben onun da performansını gayet iyi buluyorum ve hani koku körlüğü yapmıyor, burun körlüğü yapmıyor buna göre. Bunda biraz burun körlüğü şeysi de var ve hani nasıl söyleyeyim, bence bu parfüm yani Bvlgari Tygar narenciyeleri çok güzel yansıtamamış gibi geliyor bana. Yani hani diğer narenciyeli greyfurtlu, yani narenciyeyi de geçtim tamamen, hani greyfurt kokan parfümler işte Roja Elysium olur, Terre d'Hermes o Civre olur, ne bileyim Roja'nın bir Wellington'u olur, şey olur. Yani onları kokladıktan sonra bundaki greyfurt bana greyfurt gibi gelmiyor. Ya da Terre d'Hermes'in öbür parfümleri de olur. Buradaki bana çok greyfurt gibi gelmiyor. Ayrıca şöyle, bu koku performans olarak eğer sizde burun körlüğü yapmıyorsa üzmez. Yani hani hissedersiniz, çevrede hissediyor. Güçlü kokular yani hani bunu kışın kapalı ortamda sıktığınızda da hissedilir. Açık ortamda biraz şey olur, düşer. Ama işte en çok vurgulanan şey bu parfümle ilgili burun körlüğü yaptığı. Hani sıktıktan sonra çevremdekiler çok yoğun hissediyor ama ben bir süre sonra hissedemiyorum. Söyle şeyleri, dönüşleri çok fazla, o şekilde dönüşler. Maskülen tarafa kayıyor şey olarak, profil olarak, mevsim olarak bence yaz ve ilkbahar olarak şey olsa da bunu her mevsimde kullanılabilecek bir parfüm. Ve şöyle diyeyim, bir de bu parfümle ilgili benim hiç hoşuma gitmeyen bir taraf daha var, beğenmediğim bir tarafı daha var bunun. Ya şişesi gerçekten bana berbat geliyor. Yani bu kadar büyük, bu kadar kalın bir şişe olmamalı ya. Yani çok büyük, hiç ergonomik bir tarafı da yok yani. Ve aşırı derecede tek düze yani, hem büyük hem hantal hem de hani bilmiyorum, hiç hoşuma gitmiyor şişesi falan da. Ama işte şunu diyeyim, bence hani bu kör alışı hani evet çok beğenilen bir koku, çok şey olan bir koku. Kaç zaten mesela buna 4,44 vermişler. Ben bir tık daha düşük diye biliyorum. 4,44 vermişler. Ha bu 4,44'e de çok aldanmayın. İşte 4,44 puan almış ama ben yani çok beğenmiyorum. Beğenmeyen taraftayım. Ha şöyle ama mesela Bunu gittiniz, işte çok duydunuz, duydunuz, kör alış yaptınız. Kör alış yaptıktan sonra işte geri gene satabilirsiniz. İlla alıcısını bulur. Ama şöyle, ya bence bu parfümü almayı düşünüyorsanız mutlaka, mutlaka ama mutlaka en az 2 ya da 3 sefer bunu denemenizi tavsiye ederim. Yani hani tende mi denersiniz, kıyafette mi denersiniz, ikisinde mi denersiniz, bir şekilde bir denenip görülmesi gereken bir koku ve özellikle hani sizde burun körlüğü yapıyor mu, yapmıyor mu, hani bunu da anlamanız lazım. Yani çünkü yani burun körlüğü yaptıktan sonra istediği kadar etrafa koksun. Bence bir anlamı yok yani. Hani parfüm sadece işte hani milletin dikkatini çekmek için of güzel kokuyorsun, şöyle oluyor, böyle oluyor işte. O iltifat miltifat edebiyatları için sıkılması gereken bir şey değil. Kendi bence zevkiniz için de sıkılması gereken bir şey. Hani bir şeye para verdiğiniz zaman hani onu alacaksınız, sıkacaksınız, sıktığınızda böyle hani kokacak yani. Hani illa bağırmak zorunda değil ama böyle hani gün içinde kendini böyle hissettirecek esintiler olarak gelecek yani hani burnunuza bayram ettirecek yani. Onu sağlamıyorsa birazcık sıkıntı bence. Yani birazcık değil, ciddi bir sıkıntı, en azından benim için öyle. Dediğim gibi yani kör alışa hiç uygun değil, ne kadar çok beğenilse de birkaç defa en az bence test edilmesi de lazım. Özellikle hani burun körlüğü yapıyor mu yapmıyor mu açısından. Ama yani gene tabii ki yani bu parfüme çok hani genel olarak böyle içindeki narenciyeli havayı özellikle işte hani o yani narenciyeli çok gerçekçi bulmasam da hani greyfurt temasını çok yansıttığını düşünmesem de başka greyfurtlu parfümlere göre gene de yani hani takdir edilmesi gereken böyle hani şey olması gereken bir parfüm. Çünkü hani bu da çok etrafına yön vermiş bir koku. Hani nasıl işte Aventus'tur, Creed Aventus'tur, Baccarat'tır. Hani etrafına çok yön verdiyse hani farklı markalar, kloncular olur, direktman ya da işte niş geçinen markalar olur. Bunu kopyalayanlar, şey yapanlar. Çok yön verdiyse bu da bayağı hani yön veren bir koku, çığır açan bir koku, onlar kadar olmasa da o yönden dolayı gene takdir edilmeyi mutlaka hak ediyor. Ama bence dediğim gibi mutlaka deneyin ve hani bunu nasıl buldunuz? Siz beğeniyor musunuz? Hani nelerini beğeniyorsunuz? Hani bunu da yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki incelemede, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Herkese güle güle diyelim. Çok klişe oldu ama öyle.